Gecelerin derdime yok bir telafisi, aklımdasın yine gelmez ötesi. Bir anım var benim yalandır gerisi. Kötü günlerimde tanıdım merkezi. Yeter artık lan sabrım doldu. Nedense hep ben kötü biri oldum. Kötü günlerimde yanımda yoktun. Hüzünlü geceleri aklıma soktun. Oysa ki kaybetmekten korktum. Yarimin ellere gidişini izledim. Ben senin arkandan çok baktım. Denedim ama seni durduramadım. Kalbimin her köşesinde aradım. Kapandı yollarım, çare bulamadım. Gözlerim doldu ağlarım ben ama ayrılık fırtınasından sonra. Lanet ettim sana her satırımda. Anlatamam bilemezsin bunu sana. Zindan ettin gidişinden sonra. Dar ettin kahpe dünyayı bana. Neden mi yazdım bunu anlamadım. Anlayamazsın içimden geçenlerin açıklamasını sen yapamazsın. Gün geçti sana harman kaldım. Hiç mi acımadın, hayatımı yaktın. Hayallerimizi yıktın, bir kenara attın. Bir şey diyemem sana bundan sonra. Anladım niyetini, hadi elveda.